Selam sevgili dostlar. Bu hafta Schopenhauer'un Okumak, Yazmak ve Yaşamak Üzerine kitabından altını çizdiğim yerlere göz atacağız. Bakalım neleri önemli bulmuş ve nelerin altını çizmişim. İnceleyeceğimiz kitap ince, yüz sayfalık bir kitap. Bu kitabı çeşitli dönemlerde, yıllarda ben üç defa okudum. iki bin on iki, iki bin on dört ve iki bin yirmi bir yıllarında üç defa okudum. Schopenhauer'un da dediği gibi önemli bir kitap. En az iki defa okunmalı. Bakalım üç defa okuduğumuz bu kitapta nelerin altını çizmişiz. Buraya sıkıntı diye bir not düşmüşüm. İhtiyaç içinde bulunmak ve sefalet ızdırap üretir. Buna mukabil eğer bir insan sahip olması gerekenlerden daha fazlasına malikse can sıkıntısına düçar olur. Buradan şunu anlıyoruz dostlar. Demek ki her şeyin fazlası zarar. Ben bu satırları okuduğum zaman doz aşımı aklıma geliyor. Bir ilacı kullandığımız zaman, dozunda kullandığımız zaman ondan şifa elde ederken ondan bir avuç yuttuğumuz zaman zehirlenip ölebiliyoruz. Bu demek oluyor ki her şeyin fazlası zarar, dozunda kullanılması ise şifa getiriyor bize. Bu birçok nokta için geçerli. Şöyle bir misal verebilirim bu konuda. Su bizim için hayati bir maddedir. Su olmadan hayat olmaz. İnsan vücudunun da yüzde yetmişinden fazlası sudur. Fakat su zehirlenmesi diye bir şey de vardır. Yani suyu bile fazla içersek zehirlenebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden her şeyin fazlası zarar diyoruz. Doz çok önemli hayatta. Bunu birçok noktaya uyarlayabiliriz. Aşk ve sevgi bile dozu çok aştığımız zaman insan hayatına mutluluk yerine bir yıkım getirebiliyor. Cahil insanların boş saatleri ne kadar acınaklıdır. İradeyi harekete geçirecek özel bir şey olmadığında atalet halinde kalır ve akılları tatil eder. Boş insan her zaman tehlikeli insandır. Hayattan entelektüel bir haz almanın peşinde olmayan insanlar gündelik e, ucuz zevklerin peşinde koşacaklardır. Eğer yapılacak başka bir şey yoksa bir insan ya vakit israf edecek ya da şeytanın yat borusunu çalacaktır. Yahut beynini çalıştırmak için bir sigara bunların yerine iyi bir ikame olabilir. Bu yüzdendir ki bütün ülkelerde insan topluluklarının temel uğraşı kağıt oyunlarıdır. İnsanlar meşgul olacak düşünceleri olmadığı için kağıtlarla uğraşırlar ve birbirlerinin paralarını kazanmaya çalışırlar. Budalalar, budalalar demiş. Schopenhauer burada bu kitabında gerçekten kağıt oyunlarına çok takmış vaziyette. Boş insanların zamanı israf ettiği, saçma bir eğlence olarak gördüğü kağıt oyunlarına yazarımız çok serzenişte bulunup eleştiriyor. Bir insanın olabileceği ya da başarabileceği en iyi ve en büyük şeyin kaynağı insanın kendisidir. Mutlu olmak kendi kendine yeter olmak demektir. Yazarımız burada insanın kendi kendine yetebilmesi, bütün çevreden aldığı eleştiriler, duyumlar, bilgiler, her şeyi süzerek nihayetinde karar mekanizması olarak kendine, vicdanına, aklına başvurması gerektiğini dile getiriyor. Zaten öyle değil midir? Yunus Emre de ne diyor bize? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen bu nice okumaktır. Yunus Emre bunu öyle güzel, öyle güzel özetlemiş ki duvarlara çerçeve yapılacak bir söz. Sen kendini bilmezsen okuduğun kitaplarında bir manası yok, yaşamanın da manası yok. Her şey sende, her şey senin özünde, cevherinde gizli. İnsan olarak en üst mertebede insanı kamil de olabilirsin. En alt mertebede aşağıların aşağısında hayvanlardan da aşağıda olan esfeli safilin, yaratılmışların en aşağılığı, en acizi, en kötüsü de olabilirsin. İnsan için iki uç mertebe var. Birisi zirvelerin zirvesi insanı kamil olmak. İkincisi diplerin dibi, aşağıların aşağısı, esfeli safilin, yaratılmışların en aşağısı olmak var. İnşallah okuduğumuz, böyle paylaştığımız, edindiğimiz bilgiler bizi insanı kamil olmaya biraz daha biraz daha yaklaştırır diye düşünüyorum. Yaptığımız okumalar vicdan ve merhametimizi besler ve inşallah nasıl daha iyi insan olabilirim, nasıl insanlığa daha faydalı bir birey olabilirim sorularını bize sordurtur ve bu sorulara cevap verdirtir diye düşünüyorum. Okumaksızın geçen boş zaman bir tür ölüm, canlı bir mezardır. Yazarımız çok iddialı bir söz söylemiş burada. Tabii her insan için geçerli diyemeyiz bu söz için. Ama okumanın lezzetine varmış, ondan o entelektüel hazzı almış, zihni beslemenin ve okuma serüveni içinde bambaşka dünyalara pencereler, kapılar açmanın, bambaşka dünyalara gitmenin, geçmiş çağlarda yaşamış büyük zihinlerin beynine girmenin lezzetini alanlar için okumak tabii ki çok önemli bir hal alıyor. Okuduğumda benim özellikle dikkatimi çekmişti burası. Serbest zaman diye kenara not almışım aynı zamanda. Çağların en büyük kafaları, en büyük kıymeti tam olarak insanın kendisi kadar kıymetli olması nedeniyle rahatsız edilmeyecekleri serbest zamana vermişlerdir. Yazarımız burada serbest zamana dikkat çekmiş.
O çağların büyük kafaları, büyük zihinleri kendilerine serbest zaman ayırmışlar. Bu serbest zamana çok kıymet vermişler ve bu serbest zamanlar muhtemelen onların üretkenliklerinin de arka planını oluşturuyor. Arkadaşlar, her zaman şuna dikkat çekmişimdir. Zihinsel ihtiyaç. Okuma eylemi de bizim için zihinsel bir ihtiyaç. Nasıl ki bedenimiz için gıdalara ihtiyacımız varsa, zihinsel gelişimimiz için de okumaya, kelimelere, kitaplara ihtiyacımız var. Çok bilgelikte çok keder var ve bilgisini artıran kederini artırır. Ne kadar doğru bir söz değil mi? Bilmek sorumluluktur. Bildiğiniz zaman vicdanınız farklı bir boyutta harekete geçecektir. Şöyle misal verebiliriz. Yeryüzünde yaşanan bütün olumsuzlukları, kötülükleri biliyoruz, görüyoruz ve hal böyle olunca vicdanımız bize ayrı ayrı şeyler fısıldamaya başlıyor. Hatta bilmenin verdiği bu keder durumu bana bir hadisi de hatırlattı. Bir yerde bir kötülük görürsen diyor, buna müdahale et. Elinle düzelt. Fiziksel olarak o kötülüğü durdur. Durduramıyorsan sözlü olarak o konu hakkında haykır. Eğer ki sözlü olarak da söyleyemiyorsan gönlünden buğz et. İşte bilmenin getirdiği bazı yükümlülükler var arkadaşlar. Bir yerde bir şey varsa, yanlışlık varsa onu biliyorsan, okuyorsan, biliyorsan, o konu hakkında bir bilgi sahibi olmuşsan sana sorumluluklar düşüyor. Bu sorumluluğu almak elbette ki çoğu insan için kolay olmuyor. Kitap okumak üzerine yazar burada birkaç sayfada bir şey anlatmış. Bunu ben birkaç e, cümleyle size özetleyeyim. Çok okumak da tehlikeli diyor arkadaşlar. Neredeyse bütün gün okuyan ve arada düşünmeksizin geçirilen eğlence yahut meşgale ile kendisini eğlendiren kimse yavaş yavaş kendi kendine düşünme yeteneğini kaybeder. Tıpkı at üstünden inmeyen bir adamın sonunda yürümeyi unutması gibi. Burası çok önemli arkadaşlar. Sürekli yiyerek bir kimse midesini bozar ve böylelikle bütün bedenine zarar verirse zihin de lüzumundan fazla beslenerek boğulabilir. Yine doza gelmiş oluyoruz burada tabii. Çünkü bir kimse ne kadar fazla okursa okuduklarından kalan izler de kaçınılmaz olarak o kadar az olacaktır. Zihin üzerine tekrar tekrar yazı yazılan bir tablete benzer. Derin derin düşünmeye zaman yoktur ve okunan şeyler ancak derin düşünmeyle hazmedilebilir. Yazar burada nasıl ki midemizi çeşit çeşit gıdalarla doldurursak, sürekli sürekli yersek midemiz hazmedemez hale gelir ve bozulursa, sürekli sürekli okumanın, araya bir düşünme zamanları bırakmamanın ve her bulduğunu okumanın insanın da zihnini körelteceğini düşünüyor. Buna hak veriyorum doğrusu. Biraz da okuduklarımızı hazmedebilmemiz lazım. Altını çizdiğim yerlere tekrardan dönüş yapmamın ve bu video serisini oluşturmamın bir nedenlerinden birisi de muhtemelen budur. Özümseyebilmek, okuduklarımızı özümsemek, tekrar dönüş yapıp onun üzerinde düşünecek bir Zaman ayırmak arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın okuduğunuz şeyleri üstünkörü okuyup geçmeyin. Onlar üzerinde düşünün, zaman ayırın. Düşünmek ve tekrar etmek, tekrar o bilgileri okumak belleğimize o bilgilerin kazınmasını sağlayacaktır. Ve ayrıca burada yazar okumak için bütün zamanların ve ülkelerin büyük kafalarını okuyun demiş. Bunu ben çoğu zaman söylüyorum. Hayat kısa ve okumak için çok fazla zaman ayıramıyoruz. O yüzden e, nitelikli kitapları seçmemiz, nitelikli metinler okumamız gerekiyor ve bunları özümseyerek okumamız, üzerinde düşünmemiz gerekiyor. İyi olanı okumak için kötü olanı hiçbir zaman okumamayı insan kendine düstur edinmeli. Çünkü hayat kısa ve hem zaman hem dinçlik insan için sınırlı. Burada yazar bunu net bir şekilde dile getirmiş. Ayrıca burada altını çizdiğim geniş bir paragraf var ama bunu kısaca kenara özetlemişim. Önemli bir kitap iki defa okunmalıdır demiş yazar. Kitaplar sohbetten daha önemlidir demiş. Eski çağlardan günümüze gelen büyük zihinlerin, büyük kafaların önemli eserlerini, klasiklerini okumanın da çok faydalı olduğunu burada dile getirmiş. Bir yazar olarak beni hem gülümseten hem düşündüren trajikomik bir paragraf var burada. Onu size okumak istiyorum. Dünyada kitaplardan daha tuhaf satış metalarına rastlamak galiba imkansızdır. Anlamayan kimseler tarafından basılır, anlamayan kimseler tarafından satılır, anlamayan kimseler tarafından okunulur. Hatta tetkik ve tenkit edilir ve şimdilerde artık onları anlamayan kimseler tarafından kaleme alınmaktadır demiş. Çok eski zamanlarda yazarın hayıflandığı bu durum günümüz için de geçerli. Günümüze ışık tutmuş burada yazar. Bilginin sahibini hiçbir zaman kibirlendirmeyeceği şüphesiz temeli sağlam bir düşüncedir. İnsanlar başaklar gibidir. İçleri doldukça başları eğilir sözünü de burada hatırlamış olalım. Haşereler dünyanın her yerinde kuraldır. Her zaman hazır pusuda beklerler ve düşünürlerin olgun görüşlerini kendilerine mal ederek yorulmak bilmez bir şekilde kendilerince geliştirmeye çalışmakla meşguldürler. Burada hırsızları, burada e, bilgileri çalıp kendine uyarlayan insanları tenkit etmiş. Ne var ki yazmanın en kolayı kimsenin anlamayacağı şekilde yazmak. Öte yandan derin meseleleri herkesin anlayacağı biçimde yazmaktan daha zor bir şey yoktur. Bazı yazarlar vardır böyle lafı dolandırır, dolandırır, dolandırırlar ama size hiçbir şey anlatmazlar. Süslü kelimeler, cümleler kullanırlar. Aslında zor bir konuyu çok basit bir dille anlatabilmek asıl yazma mahareti diyor burada yazarımız. Nesnel olarak yorucu, bıktırıcı olan bir eserin hiçbir zaman bir kıymeti olmaz. Ne söyleyeceksen adam gibi söyle. Bir insanın tam olarak konuştuğu gibi yazmaya kalkışması da bir hatadır. Güç, karanlık ve çetrefil ifadelere başvuran yazarlar kesinlikle söylemek istedikleri şeyi Ne olduğunu tam olarak bilmiyorlardır. Çıplak hakikat her zaman en güzeldir ve ifadesi ne kadar basitse bırakacağı izlenim de o kadar derindir. Basitliği burada gene vurgulamış yazarımız. Daha önce okuduğumuz bazı yazma kitaplarında da bu basitliği görmüştük. Burada yazarlara bir tenkit daha var. Nasıl ki giyim kuşama özen göstermeme bir insanın içinde bulunduğu topluluğu hafife aldığını ele verirse, aceleci, özensiz, kötü bir üslup da yazarın okura sarsıcı saygısızlığını gösterir. Ki o da böyle bir kitabı okumamakla bu saygısızlığı haklı olarak cezalandırır. Çok doğru değil mi arkadaşlar? Düşünmek üzerine de birkaç cümle okuyup bu haftayı bitirelim. Bir insan bilmediği bir şeyi zihninde evirip çeviremez, düşünemez. Bu yüzden önce bir şeyi öğrenmelidir. Fakat bir insan ancak üzerine düşündüğü şeyi öğrenebilir. Bu biraz yumurta tavuktan, tavuk yumurtadan gibi olmuş ama doğru, bir insan bildiği şeyler üzerine düşünebilir ama düşündüğü şeyler de bildiği şeylerdir. Eğitimli, öğrenimli insanlar kitapların içindekileri okuyanlardır. Düşünürler, dahiler ve dünyayı aydınlatıp insan soyunun ilerlemesine katkıda bulunmuş olanlar doğrudan tabiat kitabından yararlananlardır. İnşallah biz de hem tabiattan hem okuduklarımızdan elde ettiğimiz bilgileri düşünüp içselleştiren ve bu düşüncelerden yeni yeni düşünceler doğurup insanlığa faydalı olabilen bireyler oluruz. Bu haftalık da bu kadar. Kalın sağlıcakla, sevgiler.